Bunu da cisim çıkana kadar yüz on iki gelene kadar devam ediyoruz. Cisim çıkmadı. Bebek kendini saldı. Yatır, yatırıp solunumla kalp masajına başlıyoruz.
Nefesini kontrol ediyoruz. Ona kadar sayıyoruz. Ee, baktık yok.
Şok cihazını getirdim. Ondan sonra hangi pozisyonda bulduysam ağzının içine bakıyorum. Ağzında yabancı cisim var mı yok mu? Yabancı cisim yok. Baş çene pozisyonu verdim. on saniye dinleyeceğim. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin ona kadar. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. otuza kadar yaptım. Cihazı açtım. Cihaz analiz edin diyor. Hastaya dokunma. Kimse hastaya dokunmuyor. Şok verilecek diyor. Hastaya dokunmayın diyor. Şok verildi, hastaya dokunabilirsin dedikten sonra
yüz on iki bekleme.
Aynen bu şekilde bekleriz. Bu esnada ne yapalım? Bırakıp gidelim mi?
Hayır.
Ne yapıyoruz?
yüz on iki gelesiye kadar.
Ucu bulalım. Tamam. Alt ucu da bulalım. Getir muhtarım. Ortadaki ellerimizi birleştirdik. Sonra ne yapıyoruz? Alt yarısını eğilim. İki tür tıkanmamız vardı. Bir kısmi tıkanma, iki tam tıkanma. Kısmi tıkanmada ne oluyordu? Nasıl vuruyorum?
Yukarı doğru.
Elimle beş kere sert bir şekilde,
Sert bir şekilde ama değil mi?
sert bir şekilde. Mümkün olduğu kadar güçlü. Buradan da tutuyoruz ki vurduğumuz zaman bu kişi karşıya doğru gidip düşmesin. Yavaşça. Yavaşça. Çok muhtarlarımızın canını yakmadan gerçekte bunu vurabildiğiniz kadar vurun. Hiç sıkıntı yok. Önemli olan o. Hayat Kurtarmakta Biz de Varız projesi kapsamında e, Alaşehir Kaymakamlığı'na bağlı tüm muhtarlarımıza ilk yardım eğitimi verdik. Toplamda iki gün süren on altı saatlik bu eğitimimiz kapsamında temel yaşam desteği, tıkanıklıklarda müdahale, Heimlich yöntemi, kırık, çıkık, burkulma, sıcak çarpması, yanık gibi pek çok konuda önce teorik eğitimi verdik sunum üzerinden. Sonrasında da tüm muhtarlarımıza tek tek uygulamalı eğitimler yaparak bunları pekiştirdik.
Arkadaşlarımız, Manisa'dan gelen sağlık ekibimiz bize e, temel yaşam hakkında boğulma, tıkanma, e, yaralanma gibi durumlarda e, her konuda bize yardımcı oldular. E, uygulamalı olarak gösterdiler. Arkadaşlarımız sağ olsun bizi bu konuda bilinçlendirdiler.
İlk yardım çalışmasında boğulmada, tıkanmada bir takım buna benzer bir takım bilgileri öğrendik. Bize iyi bir katkı oldu. Çalışma güzeldi.
Tüm muhtarlarımıza yönelik olarak ilk yardımda biz de varız, hayat kurtarmada biz de varız sloganıyla bu eğitim programları hazırlandı. İlçelerimizde uygulanmaya başladı. Amacımız e, ilk yardım eğitimi alan kişilerimizin, insanlarımızın sayısını artırmak. Biz ve tabii mahallelerinde devletin giriş kapısı olan siz muhtarlarımıza da bu eğitimi vererek mahallenin her türlü sorunlarıyla ilgilenen her konu muhakkak ilk önce sizleri buluyor. Bunlardan biri de sağlık sorunları. Bu konuda da sizleri Bilgi sahibi yapmak, eğitiminizi almanızı sağlamak amacıyla bu çalışmaları yaptık. seksen yedi muhtarımız var. Ben tüm muhtarlarımıza bu eğitime verdikleri katkıdan dolayı, katılımlarından dolayı teşekkürlerimi arz ediyorum. İlimizden gelerek ilçemize biz sizlere bu eğitimi veren Sağlık Bakanlığımızın değerli görevlilerine, temsilcilerine de teşekkür ediyoruz. Yine almak güzel bir şey. İnşallah hayrını, faydasını da göreceksiniz. Peki, ben tekrar teşekkür ederim arkadaşlar.